Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ramazan'a doğru. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'a birkaç gün kala ümmetine bir hitabede bulunmuş. Büyük sahabi Selman-ı Farisi radıyallahu anh hazretleri rivayet ediyor. Allah Resulü'nün bu hitabesinin giriş kısmından kısa bir bölüm okuyacağım. Efendimiz buyuruyorlar ki, Ya eyyühennas, kad edallekum şehrun azimun mübarekun, şehrun fihi leyletun hayrun min elfi şehrin. Ey insanlar! Büyük ve mübarek bir ayın gölgesi üzerinize düştü. O ayda bir gece var ki 1000 aydan hayırlı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem büyük ve mübarek ay ifadesiyle Ramazan-ı Şerif'i kastetmekte ve 1000 aydan hayırlı gece ifadesiyle de Kadir Gecesi'ne işaret etmektedir. Aziz dostlar, muhterem kardeşlerim, olağanüstü günler yaşıyoruz. Biliyorum, benim gibi siz de üzgünsünüz. Benim gibi sizin de kalbiniz mahzun. Benim gibi siz de efkarlısınız. Miraç ve Berat gecelerini evde geçirdik. Öyle anlaşılıyor ki Ramazan'ı da evde geçireceğiz bu sene. Kadir gecesini de evde geçireceğiz bu sene. Belki Ramazan bayramını da evde geçireceğiz bu sene. İslam tarihinde ilk defa Ramazan böyle ihya ediliyor.
Kardeşler, bundan 50-60 sene öncesini düşünüyorum. O yıllarda Ramazan geldiğinde açık lokanta görülmüyordu. İftara kadar kahvelerde çay, kahve içilmiyordu. Sokaklarda pervasızca kimse sigara içmiyordu. Mazeretinden dolayı oruç tutamayanlar bile yemeklerini kimsenin görmediği yerlerde yiyor, ilaçlarını gizlice alıyorlardı. Yine o yıllarda sene boyu sadece cuma namazına gelen, iki rekat farzı kılıp çıkan Müslümanlar bile Ramazan gelince kendilerine çeki düzen veriyordu. Namazlarını mümkün olduğu kadar camide kılmaya gayret gösteriyorlardı. Hele teravih namazını mutlaka cemaatla camide kılıyorlardı. Yine o yıllarda camilerde gündüz erkeklere, evlerde de hanımlara mukabele okunuyordu. İşi olanlar hariç cemaat mukabeleyi sonuna kadar dinliyordu. Bugün gene mukabele okunuyor. Merkez camilerde bile 3-5 kişi dinleyen cemaat var. Teravihten önce yapılan vaazı dinlemek, teravih namazını cemaatla kılabilmek için iftar acele yapılıyor. Kadın erkek Müslümanlar camiye koşuyorlardı. Camiye giremeyenler teravih namazlarını dışarıda cemaatla kılıyorlardı. Yine o yıllarda iftar davetleri oluyordu. Akşam iftar sofrasına oturuluyor. Bir iki dakika kalmış ezan bekleniyor, iftar topu bekleniyor. İşte o esnada herkes gönülden ihlas ile dua ediyordu.
Ve ezan başlayınca iftar açılıyor. Tarifi imkansız haz ve neşe ile iftar yapılıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Müslümanın, oruç tutan Müslümanın iki sevinç zamanı vardır. Birisi iftar zamanı, biri de ahirette Rabbına kavuştuğu zaman, orucunun mükafatını aldığı zamandır. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse Allah Teala o kimseye üç şey verir. Günahlarını bağışlar, cehennemden azat eder. İftar eden kişinin o gün tuttuğu oruçtan kazandığı sevap kadar iftar ettirene de verir. Sahabi Güzin Hazaratı bir taraftan bu müjdeye sevindiler, bir taraftan da üzüntülerini şöyle belirttiler. Ya Resulallah, bizim hepimiz bir oruçluyu iftar ettirebilecek mali imkana sahip değiliz dediler. Rahmet Peygamberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah Teala bu sevabı oruçluyu bir hurma ile veya bir yudum süt ile veya bir içim su ile iftar ettirene de verecektir. İftar ettirdikten sonra karnını da doyurursa o kimseye ahirette Havz-ı Kevser'den içirecektir. Havz-ı Kevser'den bir defa içince bir kimse ebediyen bir daha susuzluk çekmeyecektir. İşte Müslümanlar bu belirtilen müjdeye layık olabilmek için gayret gösteriyorlardı. 10-15 seneden beri çocuklarımın rızkını kazanmalıyım bahanesiyle Ramazan geldiği halde lokantalar açık. Kahvelerde çay, kahve içiliyor ve pervasızca çarşılarda, sokaklarda sigara içiliyor.
Gayretullah'a mı dokundu bilmiyorum. Allah Teala o lokantaları da kapattı. O kahveleri de kapattı. O sigara içenler de sokaklarda kalmadı. Ama garip bir Ramazan. Öte yandan camiler de kapandı. Müslümanlar bu sene teravih namazını camide cemaatla kılamayacak. Müslümanlar bu sene o doyulmaz zevk anını, iftar anını yaşayamayacak. Çünkü dostlarını, akrabalarını iftara davet edemeyecekler. Kardeşler, Müslümanlar virüsten korktukları kadar Allah'tan korksalardı, herhalde bu günleri yaşamazdık. Rabbimize çok dua edelim. Çünkü büyükler böyle günlerde istiğfarın artırılmasını, duanın artırılmasını, sadakaların artırılmasını tavsiye ederler. En kısa zamanda bu belanın dünyamızın başından yok olması için Allah'a seher vaktinde ihlas ile niyaz edelim. Bizim Rabbimiz kullarına merhametli. Bir kişinin duasını kabul ederse onun hürmetine herkesin kusurunu bağışlar. Kardeşler, virüs dediğimiz belanın nasıl çıktığı hala bilinmiyor. Ama biz Müslüman olarak diyoruz ki Allah Teala ol dedi oldu. Bir duayı kabul eder de yok ol derse bir gecede bütün dünyanın başından bu bela defolup gider inşallah. Bu dilekle Hiç değilse Kadir Gecesi'ne, hiç değilse Ramazan bayramına inşallah sıhhatle, selametle ulaşmayı Cenab-ı Hak'tan gönülden niyaz edelim, dua edelim. Allahu Teala sonsuz kudret sahibi. Geceniz mübarek olsun.